Antakya T V'den herkese merhaba. Bir başka maçın ardından programında sizlerle birlikteyiz. Normal şartlarda bildiğiniz üzere bu programı Duygu ile beraber gerçekleştiriyoruz. Bu defa açıkçası hastayım ve şu kritik dönemde hastalığımı Duygu'ya bulaştırmamak adına kameranın karşısına yalnız olarak geçtim. Ama bu konsepti günden güne artarak büyüyen Antakya T V'nin değerli takipçi kitlesi eğer beğenirse ve benim de içime sinerse monolog olarak devam edebileceğimi de sözlerime eklemek istiyorum. Bugünkü konumuz Süper Lig'in on altıncı haftasının açılış karşılaşmasında Altay'a konuk olan ve Diouf'la Dylan'ın golleriyle sahadan iki birlik galibiyetle ayrılan Hatayspor. Bu maç aslında sıradan bir Süper Lig karşılaşması olmasının yanı sıra belli hikayeleri de içerisinde barındıran bir karşılaşmaydı. Büyük Altay olarak bildiğimiz ve Türkiye'nin en köklü futbol kulüplerinden biri olan Altay Spor Kulübü yeni stadyumuna kavuştu. Altay Spor Kulübü yeni stadyumuna bin dokuz yüz altmış beş altmış altı sezonunda altyapısından A takımına yükselen ve on sekiz yıl formasını giyen, daha sonra yetmişli yaşlarda birinci Lig'de bu defa takıma teknik direktör olarak dönen ve on sekiz yıl sonra Büyük Altay'ı Süper Lig'e taşıyan büyük futbol adamı Mustafa Denizli'nin ismini verdi. Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu'nun Altay camiasına hayırlı olmasını diliyorum ve biraz da maç hakkında konuşmak istiyorum. Maça geçmeden evvel Altay'ın maç önü istatistiklerinden bahsetmek istiyorum. Altay bildiğiniz üzere bu sezona biraz hızlı başladı ve ilk haftalarda birinci ve ikinci sırada sürekli gidip geliyordu. Fakat son sekiz haftadır ligde kazanamıyor. Her ne kadar son sekiz haftadır ligde kazanamayan bir Altay izlesek de Altay bu maça kadar oynanan ilk on beş haftada rakip ceza sahasında en fazla topla buluşan takım konumundaydı. Rakip ceza sahasında üç yüz on yedi defa topla buluşmuşlar ve bu istatistiklerin en önemli faktörlerinden ikisi de Leandro Capel ve Daouda Bamba diye düşünüyorum. Çünkü iki futbolcu da bireysel anlamda rakip ceza sahasında en fazla topla oynama yüzdesine sahip futbolcular konumunda. Ee, aynı zamanda Altay'ın kalecisi Mateus Lis ilk on beş hafta itibariyle yine Süper Lig'de elli altı kurtarışla en fazla kurtarış yapan kaleci konumundaydı. Ve Poco'nun yokluğu, Altay'da Poco ve ilk on beş haftada on beşinde de ilk on birde forma giyen ve Galatasaray maçında cezalı duruma düşen Cebrail yoklardı. Poco, Göztepe'li Obinna'dan sonra şu an Süper Lig'de en fazla top çalan merkez orta saha oyuncusu. Dolayısıyla Cebrail ve Poco'nun olmayışları Hatayspor'un işini biraz da olsa kolaylaştırdı diye söyleyebilirim. Cebrail'in yokluğunda da sağ bekte Tolga Ünlü'yü seyrettik. Bamba Altay cephesinde bu haftaya kadar Süper Lig'de en fazla gol ve asist beklentisine sahip oyuncuydu. dokuz nokta otuz iki oranıyla ve dokuz nokta otuz iki oranına sahip olan Daouda Bamba'nın da bu maça kadar yedi gol bir asisti vardı. Gelelim maça.
Ee, aslında Ömer Erdoğan ve teknik ekibi Hatay ve Hatayspor'a geldiği günden beri hemen hemen her maçta öngörülebilir bir diziliş ve öngörülebilir bir kadroyla karşımıza çıkıyordu. Fakat benim aslında son haftalarda şöyle bir düşünecek olursam pek de böyle beni şaşırtan bir on bir, beni şaşırtan bir diziliş görmedim Ömer Hoca'dan. Keza bu geçen sene de bu şekildeydi. Ömer Hoca'nın belli bir oyuncu iskeleti ve belli bir sistemi var. Ömer Hoca bu oyuncu iskeletiyle bu sistemi oturttuktan sonra etrafındaki küçük o değişiklikleri bir tarafa bırakacak olursak çok da böyle köklü bir e, değişime sebep olacak yeniliklerle bizleri buluşturmuyordu. Fakat bir anda çok farklı bir Hatayspor ilk on biri karşımıza çıktı diyebilirim açıkçası. Hatayspor normalde bilindiği üzere dört iki üç bir dizilimiyle e, bu zamana kadar hep Ömer Erdoğan'ın öncelikli olarak tercih ettiği dizilişle sahaya çıkıyordu. Fakat bu karşılaşmada biraz daha üç dört üç, belki üç beş iki veya üç dört iki bir şeklinde saha içerisinde ilerleyen dakikalarda sık sık değişen bir formasyon seyrettik. Maça geçecek olursak aslında Hatayspor kapalı gişe oynanan bir açılış karşılaşmasına baktığımızda çok da böyle bir deplasman takımı gibi değildi. Ben biraz daha o on beş bin kapasiteli ve tamamı tıka basa dolu Alsancak Mustafa Denizli Stadyumundaki Altay taraftarının biraz daha maça sirayet edeceğini düşünüyordum açıkçası. Altay'ın her ne kadar son haftalarda oyun ve skor anlamında istenilen düzeyde olmasa da bu maçta taraftarı arkasına alarak özellikle böylesine tarihi bir karşılaşmada galibiyet elde etmek için çok baskın bir futbol oynamasını bekliyordum. Fakat öyle olmadı. Aksine Hatayspor daha baskılı başladı maça ve eğer dikkat ettiyseniz top rakipteyken beşli savunmaya dönüp top Hatayspor'a geçtiğinde de üçlü savunma oynadı Hatayspor. Hatayspor'un üçlü savunmasının solunda Falet, sağında Fatih, ortasında Burak yer aldı. Top Altay'a geçtiğinde de kanat bekleri olan Kamil Ahmet Çörekçi ve Samuel Adekugbe'nin de az önce saydığım üçlü savunmayı beşli olarak geriye gelerek tamamladıklarını gözlemledim. Ve bu işe yaradı mı? Yaradı diye düşünüyorum. Çünkü Altay gibi hücumda Martin Rodriguez, Bamba ve Leandro Capel'in gerçekten etkili isimler olduğunu ve Hatayspor'un bu anlayışla o etkili isimleri bir nebze de olsa durdurduklarını düşünüyorum. Gelelim gole. Dakika yirmi birde Cesar Pinares'in ayağından aslında böylesine köklü bir camianın yeni stadyumunun açılış karşılaşmasına yakışır jeneriklik ve spektaküler bir gol seyrettik. Fakat golden önce Capel'in Falet'e yaptığı hareketin faul olduğunu da düşündüğümü söylemeden geçmeyeyim. Hemen Hatayspor'un golüne gelmek istiyorum. otuz sekizinci dakikada harika bir duran top organizasyonu seyrettik Hatayspor'dan. Ruben Ribeiro'nun kornerden gelen topu alışı, arka direğe kesişi, Fatih'in indirişi ve Diouf'un harika bitiriciliği.
Ee, bu arada çok kısa şuna da değinmek istiyorum. Evet, organizasyon itibariyle harika bir duran top golü seyrettik Hatayspor'dan ama özellikle yaygın medyada çok defa e, izledim ve okudum. Korner pozisyonunda Hataysporlu futbolcular, dikkat etseniz özellikle Diouf Saki'nin arkasına saklanıyor. Ama medya buna ilk defa dikkat çekmiş. Bu Diouf Hatayspor'a geldiği günden beri hemen hemen her duran top pozisyonunda, özellikle kornerlerde sıkça rastladığımız bir durum aslında. Hatırlayanlar olacaktır. Geçen sezonda Pablo Santos'un arkasında Diouf özellikle kornerlerde sıkça e, saklanıyordu diyebiliriz. O aslında biraz da Diouf'un kendi e, tercihi. Maç sonu Sabah'da değindi. Biraz daha spontane bir pozisyon ama gol tamamen organizasyon golüydü. İkinci yarıya geçecek olursak her ne kadar Hatayspor e, galibiyet elde etmiş olsa da ben bu maçta Sabah'ın ve Ayub'un kenarda oturması evet bir teknik ekip tercihi ama Kamara ve Dylan'ı pek beğendiğimi söyleyemem. E, ikisi de tutuktu. Yani daha e, iyi olabilirlerdi. Çünkü Hatayspor biraz daha artık on numarası da oynadığı için bu karşılaşmada oyun kurulumunda tamamen yüklerin Ruben'in elinde olduğu bir dizilişle sahadaydı. Ve Ruben markaj altındayken Ruben'in kilitlendiği pozisyonlarda Saki'nin de böyle bir yetisi olmadığı için Kamara ve Dylan'ın sıkça geriye gelip top çıkartmak zorunda kaldığını gördük. O konuda da bazı zafiyetler vardı diyebilirim. Umarım Dylan bulduğu golle de birlikte biraz daha o üzerindeki ölü toprağını atar ve geçen sene Lig ikide şampiyon yaptığı Troyes'taki performansından bizlere burada da bazı enstantaneler izletir diyelim. Maçın altmış sekizinci dakikasında biliyorsunuz Saba Lobjanidze'yi oyuna aldı Ömer Erdoğan. Bu hamlenin ardından altı dakika sonra dakika yetmiş dörtte Altay'ın sol beki Nadir'in oyundan alınıp bir anda Hataysporluların alt ligden hatırlayacağı birinci ligin gol kralı Marco Paixão'yu oyuna aldı Mustafa Denizli. Aslında Türk futbolunun literatürüne birçok şey katmış olan ve Türk futbolunun yetiştirdiği en önemli teknik direktörlerden biri olan Mustafa Denizli'ye pek de yakışmayan bir hamleydi diye düşünüyorum. Çünkü şöyle, oyuna Paixão'yu aldıktan sonra Altay üçlü savunmaya döndü. Ve bir anda savunmanın solunda Murat Akçay'ı gördük. Altay genel olarak zaten ağır savunmacılardan kurulu bir takım. İbrahim Öztürk kırk yaşında, Murat Akça otuz küsür yaşında. Yani zaten yeni girmiş enerjik de bir Sabah ve Hatayspor yetmiş dördüncü dakikada Paixão Nadir'i değişikliğinin ardından Mustafa Denizli'nin de Hatayspor'un ekmeğine yağ sürmesiyle üç pasta gol buldu. Münir birinci pas, Kamil Ahmet'in indirişi ikinci pas ve Sabah'ın içeriye harika kesişi üç pas, Dylan'ın son vuruşu. Sanırım Mustafa Hoca biraz da böylesine tarihi bir maçta kendi adının konulduğu stadyumun açılış karşılaşmasında galibiyet isteyerek böyle bir hamle gerçekleştirdi. Ama bu hamle Hatayspor'un üç puanla sahadan ayrılmasına yol açtı diyebilirim. Aslında Diouf özelinde de birkaç şey söylemek isterim. Diouf bu, bu maçta biraz da hat-trick'i kaç-, kaçırdı tabii. Kaçırdığı penaltı ve ikinci golden birkaç dakika önce kaleci Lis'le karşı karşıya kaçırdığı pozisyon. Umarım Diouf da toparlar ve o kararlı Şutlarını, kararlı bitiriciliğini önümüzdeki hafta Trabzonspor karşısında yeniden gösterir. Trabzonspor'la oynayacak Hatayspor. Trabzonspor da namağlup yoluna devam ediyor. Ligin şampiyonluk adaylarından bir tanesi. Sanırım Trabzonspor karşılaşmasında da Kamara cezalı durumda. Çok enteresan bir karşılaşma bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Ve Altay maçından sonra da Ömer Erdoğan açıklamalarına değinmek istiyorum. Başakşehir karşılaşmasında oynanan oyun ve skordan sonra biraz yuhlamalar başlamıştı teknik ekibe. Umarım Altay maçında elde edilen bu galibiyetin ardından taraftar da Ömer Erdoğan'ın ve takımı hatırlar. Bir anda camia kenetlenir. Çünkü Hatayspor artık açık bir şekilde Avrupa kupalarını hedefliyor. Ve bu hedef doğrultusunda da aynı çatı altında herkes üzerine düşeni yapmalı diye düşünüyorum. Hatayspor'un bu tarihi zaferini, tarihi galibiyetini konuştuk. Trabzonspor maçının ardından yine sizlerle beraber olmak ümidiyle hoşça kalın.